TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda YouTube çekilişi nasıl yapılır konusuna değiniyoruz. Daha önce 4 takipçimize 4 adet Epic Games oyununu hediye edeceğimizi duyurmuştuk. Bu videomuzda bu çekilişin ön hazırlığını yapacağız ve bu vesileyle YouTube'da çekiliş nasıl yapılır konusuna da değinmeye çalışacağız. Şimdi isterseniz hemen hediye edeceğimiz oyunlara bir bakalım. İçerisinde GTA 5, Civilization, Borderlands 2, Ark Survival ve diğer iki tane oyunun bulunduğu bu üyelik paketlerinden 4 tanesini 4 takipçimize inşallah hediye edeceğiz. Bu oyunların şu andaki güncel fiyatları GTA 5 170 TL, Civilization 220 TL, Borderlands 130 TL ve Ark Survival 77 TL. Yani toplamda 600 TL'lik bir paket oluyor. Tabii ki bu oyunlar Epic Games'in zaten ücretsiz olarak zamanında sunduğu oyunlardı. Buradaki amacımız bu fırsatı kaçıran takipçilerimize bunları hediye etmek. Yoksa tabii ki kendimizin aslında lütfettiği bir şey yok. Şimdi çekiliş nasıl yapılır konusuna değinelim. YouTube'da çekiliş yapmak için çok alternatifler mevcut. Bunlardan en başlıcası Gleam.io çekiliş sitesi. Genelde YouTube'da ya da sosyal platformlarda Gleam.io en çok kullanılan sistem. Şimdi biz de Gleam.io üzerinden örnek çekilişimizi yaparak konuyu sizlere anlatmaya çalışalım. Gleam üzerinden çekiliş yapabilmek için öncelikle Gleam.io'nun sitesine giriş yapıyoruz ve Start Now diyerek bir üyelik kaydı oluşturacağız. Şayet üyeliğiniz varsa zaten buradan login diyerek de direkt giriş yapabilirsiniz. Biz e-posta hesabımız üzerinden şu anda sisteme kaydolacağız. Burada istersek Facebook hesabımızla da direkt üye olabiliyoruz. Şimdi test hesabımızı kullanarak üyeliğimizi gerçekleştirelim. Continue diyoruz. Bu aşamada Gleam sistemine giriş yapacağımız şifreyi belirleyeceğiz. Buradaki kurallara uymamız gerekiyor. Yani büyük küçük harf barındırması gerekiyor şifremizin. Numerik karakter içermesi gerekiyor ve özel soru işareti, ünlem, artı, yüzde gibi özel karakterler barındırması gerekiyor. Kurallara uyduğumuz başındaki yeşil simgeyle anlaşılıyor. Şu anda bütün kurallara uyduk ve güçlü bir şifre belirledik. Continue diyerek devam ediyoruz. Burada çekiliş yapacağımız sitenin ismini belirliyoruz. Mesela bizim için teknomap.com ve sitemizin URL'i de aynı şekilde. Accept diyerek Create Account'la hesabımızı oluşturduk. Bu aşamada mail hesabımıza bir aktivasyon linki gitti. Şimdi hemen e-posta adresimizi kontrol edeceğiz. Confirm etmemiz için e-posta geldi. Burada hemen alttaki Confirm My Account diyerek e-postamızı doğruluyoruz ve hesabımızın oluşmasını sağlıyoruz. Şu anda hesabımız oluştu. Artık çekilişi hazırlayabiliriz. Çekiliş başlatabilmek için New Competition seçeneğiyle çekilişimizi oluşturacağız. Biz şu anda ücretsiz versiyonu kullanıyoruz. Hemen planımıza bakalım. Biz şu anda dediğim gibi ücretsiz versiyondayız. Ücretsiz versiyonda pek çok özellik kısıtlanmış durumda. Örneğin Türkçe kullanamıyoruz ve Türkçe çekiliş hazırlayamıyoruz. Bu yüzden çekilişimizin içeriği, yani bizim yazdıklarımız dışındaki tüm metinler İngilizce olacak. Türkçe olmasını istiyorsak buradaki paketlerden herhangi bir tanesini satın almamız gerekiyor. Yine çekiliş yaparken örneğin sosyal platformlardaki bazı kriterleri kullanamıyoruz. Fakat çekiliş yapmamız için kısıt değil. Yine de bu kısıtlı imkanlarla da çekiliş yapabilir durumdayız. Tekrardan şimdi geriye dönelim. Şimdi bu aşamada New Competition'da Setup kısmında çekilişimize bir isim veriyoruz. Hemen Start kısmından çekilişimizin başlangıç tarihini belirleyebiliyoruz. Burada ileriye dönük bir tarih de verebiliriz. Biz bugünün tarihini belirleyelim. Ends kısmında da çekilişimizin biteceği tarihi belirliyoruz. Örneğin biz bu çekilişi 20'si ile 26'sı aralığında yapacağız. Ve öğleden sonra 11.59'a kadar, yani 26 Haziran'ın akşamına kadar çekilişe katılabilmesini istiyoruz kullanıcıların ve bu şekilde tarih aralığımızı belirlemiş olduk. Burada çekilişe katılmak için herhangi bir ön koşul varsa bunu yazıyoruz. Yazmak zorunda değiliz. Fakat biz örnek olması açısından bir metin yazalım. Buradaki diğer ayarlara dokunmamıza gerek yok. Bu aşağıda hemen gördüğünüz gibi language seçeneği var. Fakat biz şu anda free versiyonu kullandığımız için ücretsiz versiyonda ne yazık ki bu dil seçeneği kullanılamıyor. Şimdi ikinci adıma geçiyoruz. User Details bölümüne. Burada katılımcıların yaş sınırını belirleyebiliriz. Minimum age kısmında. İstersek belirli yaştan yukarısını çekilişe katılmasını sağlayabiliriz.
Hemen yan tarafta katılımcıların e-posta, Facebook hesapları, Google veyahut da Twitter hesapları üzerinden de hızlı bir şekilde çekilişe katılmalarını sağlayabiliyoruz. Buradaki diğer ayarlara ellememize gerek yok. Bu arada tabii ki burada istersek alternatif seçenekler de var. Mesela Reddit üzerinden, Steam üzerinden login olup çekilişe katılmalarını da sağlayabiliriz. İstersek buradan da çıkartabiliriz. Örnek olması açısından bu üç seçenek kalsın. Daha sonra How to Enter seçeneğine geliyoruz. Burası en önemli bölüm. Burada çekilişe katılma kuralını belirliyoruz. Yani örneğin çekilişe katılmak için Facebook hesabımızın likelanmasını istiyorsak ya da YouTube sayfamızın ziyaret edilmesini istiyorsak bu aşamada belirliyoruz. Ve bu aşamada her belirleyeceğimiz kritere bir puan veriyoruz. Örneğin YouTube hesabımızın, YouTube sayfamızın ziyaret edilmesine örneğin 5 puan veriyoruz. Facebook hesabımızın likelanmasına örneğin 10 puan verebiliyoruz. Ve daha sonra bu toplam puan üzerinden, yani bir kullanıcı hem Facebook hesabımızı, Facebook sayfamızı likelayıp hem de YouTube sayfamıza ziyaret ederse 15 puan almış oluyor ve bu çekilişi kazanma olasılığı artıyor. Yani buradaki kurallara uymasını sağlayarak puanının artması sağlanabiliyor ve en yüksek puan alanlar arasından da çekilişi gerçekleştirebiliyoruz. Örneğin biz YouTube sayfamızın ziyaret edilmesini zorunlu kılalım. Hemen buradaki YouTube'u seçtikten sonra Visit YouTube Channel diyoruz. Bu arada buradaki bazı seçenekler gördüğünüz gibi Disable. Örneğin YouTube sayfasının takip edilmesi YouTube politikaları tarafından artık engellenmiş durumda. Bunun dışında Submit a Video seçeneği var. Bu da bizim ücretsiz versiyonumuzda kullanılamayan bir özellik. Daha önce ifade ettiğim gibi bazı özellikler bu ücretsiz versiyonda kullanılamıyordu. Bu da onlardan bir tanesi. Biz YouTube sayfamızın ziyaret edilmesini koşul olarak koyalım. Evet, YouTube sayfamızı şimdi gireceğiz. Burada da YouTube sayfamız ziyaret edildiği zamanki alınacak puan, yani vereceğimiz puanı belirliyoruz. Örneğin 2 puan verelim. Bu YouTube sayfamızın ziyaret edilmesi zorunlu mu olacak kısmını hemen buradan mandatory kısmından belirliyoruz. Şayet zorunlu değilse kullanıcılar sayfamızı girmeyebiliyor. Ziyaret etmeden de çekilişe katılabilir. Fakat bu durumda buradaki puanı alamayacak ve çekilişteki puanı düşeceğinden kazanma ihtimali de tabii ki düşmüş olacak.
Hemen bir de Facebook sayfamızın likelanmasını seçelim. Facebook'ta Visit on Facebook diyoruz ve buradan Like to Page diyerek sayfamızın likelanmasını isteyeceğiz. Burada da hemen Facebook sayfamızın adresini giriyoruz. Daha sonra yine burada Facebook sayfamız likelandığı zaman vereceğimiz puanı belirliyoruz. Mesela Facebook sayfamız likelandığı zaman bir puan vermiş olalım. İki tane kural belirlemiş olduk. Bizim için şu an için yeterli. Save diyerek bir sonraki adıma geçiyoruz. Bu adımda aslında en önemli adım burası. Burada çekilişimizin ismini, yani gözükecek olan ismini belirliyoruz. Yani çekiliş sayfamız açıldığı zaman çıkacak olan sayfadaki başlık burada belirleniyor. Hemen yan tarafında bu çekilişe kaç kişinin kazanabileceğini belirliyoruz. Örneğin bizim çekilişimizde 4 takipçimize verecektik oyunlarımıza. O yüzden 4 diyoruz. Bu kısımda da açıklama, detaylı açıklamayı yazıyoruz. Örneğin çekilişimizin şartlarını yazabiliriz. Çekilişimizdeki vereceğimiz hediyeleri yazabiliriz. Biz çekilişimizdeki vereceğimiz hediyeleri hemen yazalım. Bu aşamada aslında artık çekilişi tamamlamış olduk. İstersek şuradaki HTML kodlarını kullanarak bunu herhangi bir web sitesinde yayınlayabiliriz. Hemen örnek yapalım. Örneğin bir web sitemiz olsun ve bu çekilişi web sitemiz üzerinden de yayınlayalım. Hemen bir örnek HTML dosyası oluşturalım. Bunun içerisine buradaki script'i ve kodu yapıştırdıktan sonra hemen çalıştırmayı deneyelim. Gördüğünüz gibi çekiliş sayfamız açıldı. Yani bu şekilde istediğimiz bir web sayfasına da bu scriptleri yerleştirerek çekiliş sayfamıza insanların ulaşmasını sağlayabiliyoruz. Tekrar geri gelelim. Save diyerek devam edelim. Aslında çekilişimiz şu anda tamamlanmış durumda. Şimdi bir örnek katılımcıyla çekilişimize katılmayı test edelim. Hemen buradaki linki kopyalıyoruz. Şimdi bu linki farklı bir tarayıcıda açtık. Bu linki dediğim gibi ister web sayfamızda, Facebook sayfamızda ya da YouTube'daki açıklama bölümünde paylaşabiliriz ve kullanıcıların buraya ulaşmasını bu şekilde sağlayabiliriz. Şimdi kullanıcıların nasıl çekilişe katılacağını hemen test edelim. Sayfa açıldıktan sonra, bu çekiliş sayfası açıldıktan sonra burada yukarıda o anki çekiliş yapan kişinin total puanını gösteriyor.
Toplam katılım puanını gösteriyor ve kalan süreyi gösteriyor. Ve burada açıklama bilgileri mevcut. Hemen bu kısımda çekiliş hazırlarken login olma seçeneklerini belirlemiştik. Oradaki seçenekler çıkıyor. İsterse katılımcı e-mail üzerinden, Facebook hesabı üzerinden veyahut da Google hesabı üzerinden girişte yaparak hızlı bir şekilde çekilişe de katılabilir. Hemen aşağıda da çekilişe katılım şartları var. Biz TeknoMap YouTube kanalımızın ziyaret edilmesi şartını koşmuştuk ve bunu 2 puan vermiştik. Facebook sayfamızın da likelanması yine 1 puan olarak belirlemiştik. Şimdi öncelikle TeknoMap YouTube kanalımızı ziyaret etsin kullanıcı. Hemen bunu tıkladığımız zaman Visit seçeneği çıkıyor ve bunu tıkladığımız zaman da YouTube sayfamız açıldı. Bu sayfa açıldıktan sonra hemen bizim, yani test kullanıcısının ismini ve e-posta adresini istiyor. Yani katılımcıya ait bilgiler bu aşamada giriliyor. Örneğin biz TeknoMap Test User 1 diyelim. Save dediğimiz zaman kendimizi de doğruladık. Evet, 2 puan aldık şu anda ve aslında biz çekilişe katılmış olduk. Şimdi başka bir kullanıcı olarak tekrar katılalım. Bunun için buradan logout diyoruz. Ve tekrardan çekilişe katılalım başka bir isimle. Yine YouTube kanalımızı ziyaret ettik. Bu sefer 2 diyelim. Bu hesapların doğru olması gerekiyor. Çünkü bu e-posta hesapları üzerinden size geri dönüş yapılacağı için katılımcıların e-posta adreslerini doğru girmeleri gerekiyor. Yani fake buraya e-posta hesapları girilmesi durumunda bu katılımcıyla hiçbir şekilde iletişim kurulamaz. Aslında bu da katılımcının problemi. Şimdi ikinci user'la da giriş yaptık. Evet, şu anda gördüğünüz gibi total puan artıyor. Bu arada biz Facebook sayfa likelanmasını zorunlu kılmadığımız için bu adımı atlayabiliyoruz. Şayet bunu da zorunlu kılsaydık katılımcının Facebook hesabımızı da sayfamızı da beğenmesi şartı olacaktı. Evet, şu anda 6 tane test kullanıcısı çekilişe katıldı. Şimdi kazananı nasıl belirleyeceğimize bakalım. Hemen Winners bölümüne geliyoruz. Ve burada Draw Winners diyerek 4 adet kazananın sistem tarafından seçilmesi için draw diyoruz ve Otomatik olarak bu 4 talihlinin belirlenmesini bu şekilde sağladık. Daha sonra buradaki talihlilere manuel olarak ulaşıp, yani mail atarak hesaplarına, örneğin bizdeki Epic Games'in ilgili hesap erişim bilgilerini göndereceğiz ve bu şekilde onlarla iletişim kurmuş olacağız. Bizim çekilişimiz Perşembe gününe kadar devam ediyor olacak. Linki bu videonun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Katılımlarınızı bekliyoruz. Sormak istediğiniz sorular veyahut da yorumlarınız olursa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.